Evet arkadaşlar, çakmak getirdim şu an. Böyle sağlam yanından bir tane başlayalım. Kenarlarından şöyle biraz alalım da bizi uğraştırmasın daha sonra. Çok güzel. Şöyle. Hatta bunu buraya sıfırlasam olmaz. Ters koysak o da kurtarmaz. Bunun önü uzun, bunun önü kısa geliyor. <clears throat> Şöyle. Şimşir mitçin. Tabi kaputu bunun normalde orijinalinde açılıyor. Ama biz bunu sabit yapacağız yani. Üstüne koyacağız, kapanacak. Açılma durumu iptal ediyoruz yani kaputun. Ama üstüne eklemeler yapacağım yani. Şurada böyle çıkıntılar, motor gibi gibi gibi. Şöyle baktığımızda şöyle çap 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 buralardan almamız lazım. Şunu şuradan şöyle. Yani bu insanların gözüne nasıl gelir bilmiyorum. Uğraşmaya değer mi diye söyleyebilirler. Fakat seviyorum yani uğraşıp yapmayı bir şeyleri. Mesela şurada bir böyle takınca şurada bir boşluk kalıyor mesela. Şöyle, şurada ufak bir şey. Bunun bu ön kısmını ısıtacağız. Yani sağlam bir ısıtma. Biraz ısıtalım. Bu videoyu 3 farklı şekilde atacağım arkadaşlar. Yani şöyle. Kaputun önü aşağı doğru eğilsin.
Yavaş yavaş şekillendiriyoruz. Önünü aşağı doğru verdik. İşi çok yani baktığımız zaman işi baya baya çok. Ama lakin bir şekilde olacak yani o. Hatta şöyle ucundan az bir şey almam lazım. Ki arka kısmı sıfıra sıfır otursun. Geri kalan yerlere el işçiliğimizi yine konuşturacağız. Yani imkansız diye bir şey yok. Sadece zaman alır. Şöyle. Yani gıdım gıdım keserek ufak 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 yerine alıştıracağız ondan sonra. Uç kısımları yerine alıştı mesela. Şu uç, yani cama yakın olan kısımlar. Şöyle aslında açılabilir de yapabilir miyim? Yaparım. Ama çok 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 zaman alır o. Yani şöyle kesmek zaten ayrı bir güç istiyor. Aslında şöyle de kesebiliriz yavaş yavaş. Şimdi aynı işlemi karşı tarafa yapacağız. Ne kadar yapacağımızı şöyle bir göz önünde bulundurdum. Çok az bir şey daha alsam tamamdır. Çok az bir şey. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Az bir şey ısıttım. Şu elimle tutayım üstünde. Bakın az bir şey ısıttım.
Biraz da kesip şekil verdim. Neredeyse oturdu gibi. Yani şöyle yerde olduğunu düşünün. Tık. Yani açılıp kapanabiliyor. Ama sabit yapmayı düşünüyorum açıkçası. Yani kapatmayla uğraşmak istemiyorum. Bakın az önce mesela önü aşırı derece açıktı. Neredeyse bir parmak giriyordu. Şu an oldu. Tabii bizde bunun çok işi var. Şu an kabasının da kabası. Yani tahminimi söylüyorum arkadaşlar. Bir haftadan fazla sürebilir şu arabayı yapmak. Niye o kadar sürer derseniz de yani sonuç olarak geçinebilmek için bir işte çalışıyoruz. Akşamları sadece bununla uğraşma imkanım oluyor. O yüzden şimdi bakalım kaputumuz nasıl oldu. Allah Allah, hala olmadı. Az bir şey kaldı. Yani kasını kesmedim. Doğru. Şimdi sanırım olur. Evet. Kapının da şöyle iki kanal var. O kanalları da bozmayacağım. Normalde bunun üstü nasıldır hani bilmiyorum. Şu kaputunun üstü düz müdür? Orijinalde şekil mi vardır? Tepe mi vardır burada? Bilmiyorum. McQueen'in şuradan şöyle iki kanalı var. Onun üstünden gideceğim. Şöyle baktığınız zaman yani eski haliyle arasında dağlar kadar da fark var. Şimdi şurada size şöyle bir şey göstereyim. Bakın burada bir tank. Tankın parçaları. İşte motorudur, farlarından motor üst koruma aparatı, tankın ateş şeyi işte. Burada bir uçak vardı. Uçağı parçaladık. Bakın tankın paletleri. Ondan sonra McQueen'in kanadı. Bir tır kafası var burada. Bunun üstünden işte aynaları alırım büyük ihtimalle. Ön tamponu alırım. Başka da buna kayda değer bir şeyi yok. Ama bakacağız. Bunu atmadım yine özellikle o yüzden. Şimdi şöyle koyalım bunu tekrardan. Şimdi bunu tutturabilir miyiz ya da elimle tutayım.
Şurasını biraz almak lazım. Şuralarını. Isıtırken engel olur yoksa. Dur bakalım. Deneyelim. Denemekten zarar gelmez. <clears throat> Şöyle yapalım onu. Elimle tutacağım. Biraz göremeyebilirsiniz belki. Şöyle ısıtalım şuralarını. Biraz daha oldu. Şöyle arasındaki farkı göstereyim. Tabii ben bunun hani buralarını böyle yapıp da bırakmayacağım. Bunu düzelteceğim sonuçta macunla vesaire düzelecek. Ama finalde baktığınız mı artık arabanın bir kaputu var yani. Şöyle daha net gözükür. Uçları kenarlara geliyor. Tak kapanıyor. Da oturuyor yani. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle neyle göstereyim? Minik tornavidayla göstereceğim şimdi size. Bakın şurada bir boşluk kaldı. Şurası az açık kaldı mesela. Aynı şekilde de burada. Şimdi bunu kavisini vereceğim. Aşağı doğru vereceğim kavisi. Tabii ondan önce panjuru koyacağım. Panjur nereye kadar geliyor, kaput nereye kadar geliyor, onun ikisini bir yapacağım. Eğer ki panjur kaputa engel oluyorsa kaputun önünü keseceğiz. Yani kaput burada biter. Ama engel olmuyorsa kaputu uzatmayı tercih ediyorum açıkçası. Aşağı doğru böyle kaput dursun. Ona bir kontrol edelim. Ondan sonra bunu part 1 olarak bitirelim burayı. Şöyle panjurumuzu göstereyim. Kaputumuzu yere alalım. Panjurumuzu koyalım. Evet. Baktığımız zaman kaputun ön kısmını bir tık kesmek gerekecek gibi. Yani şöyle baktığımız zaman zaten kenarlarda da boşluk kalıyor. Onların da kalmaması lazım.
Evet. Bu şekilde. Bu bölümü bu kadar yapmak istiyorum arkadaşlar. Burada bitirelim bunu. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden tekrardan devam edelim.